Fari olmam eylesen, yüz bin cefa sevdim seni. Böyle yazmış alnıma, kıliki kaza sevdim seni. Ben bu sözden dönmezem, devreledikçe nuhu felek, şahit olsun aşkımıza, arzu sema sevdim seni. Yüz bin cefa etsen vazgeçmem sevdim seni. Kaza ve kader kalemi alnıma böyle yazmış, sevdim seni. Dokuz gök döndükçe bu sözden dönmem, sevdim seni, yer gök aşkıma şahit olsun. Bendi peyven, peyvaneyim dilimin ebruyu gaddarındadır. Rişte-i cemiyetim zülfü siyeh karındadır. Hastayım ümidi sıhhat çeşmi bimarındadır. Bir devasız dert oldum, müptela sevdim seni. Gönlümün bağlantısı zalimin kaşındadır. Zihnimin manevi bağı siyah saçlarındadır. Hastayım, sıhhate kavuşma ümidim hasta gözlerindedir. Devasız bir derde düştüm, sevdim seni. Ey hilali ebru dilin meyli sanadır doğrusu. Suyi mihraba nigahım geç edadır doğrusu. Ra kaşındadır infirah etsem riyadır doğrusu. Ya savab olmuş veya olmuş hatta sevdim seni. Ey hilal kaşlı, gönlün neyli sanadır doğrusu. Mihraba doğru bakışım biraz geç oldu doğrusu. Ra harfine benzeyen kaşından vazgeçtim desem bu riya olur doğrusu. Doğru ya, yanlış olmuş olsa da ben sevdim seni. Bir gumarım hasreti hattınla hak olsam yine, sıhhatim ruhu lebindedir helak olsam yine. Tığ gamzenden kesilmem çak çak olsam yine, hasılı bihude çevretme bana, sevdim seni. Senin hatlarının hasretiyle toprak olsam bile tozum olmaz. Helak olsam bile iyileşmem gene dudağının özünden olur. Süzgün bakışının kılıcından parça parça olsam da ayrılmam. Kısacası boşuna bana cefa etme, sevdim seni.
Galibi divaneyim, Ferhadu Mecnun'a sala, yüz çevirmem olsa dünyada bir yana, sen bir yana. Şemi pervaneyim, pervane lazımdır bana, anlasın bigane, bilsin aşina, sevdim seni. Divane galibimin Ferhad ile Mecnun ruhu, divane galibimin Ferhad ile Mecnun ruhu şad olsun. Dünya bir yana, ben bir yana olsam gene de senden yüz çevirmem. Senin muma pervaneyim, bana korku gerekmez. Yabancılar anlasın, tanıdıklar bilsin ki sevdim seni.